Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Kahramanmaraş merkezli çok büyük bir deprem meydana geldi. Herkes deprem bölgesine yardımlar gönderdi ve orada yaşayan yaşamayan kim varsa bu üzüntüye ortak oldu. Ancak İstanbul'da yaşayan birçok kişinin aklındaki soru aslında aynı. İstanbul depremi ne zaman olacak? Ancak bu soruyu maalesef hiçbir bilim adamı veya profesörün bir yanıtı yok. Herkesin bildiği ve söylediği tek bir şey var, o da artık fay hattının kırılma zamanı geldi. Peki İstanbul'da hangi semtler depreme ne kadar dayanıklı? Evet, biz de bu serimizde İstanbul'daki semtleri mahalle mahalle tek tek sizle analiz edip detaylı ve çarpıcı sonuçlar vereceğiz. Ancak unutmayın, biz jeolog veya deprem uzmanı değiliz. Size vereceğimiz verilerin tamamı İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Kandilli Rasathanesi ve bağlı bulunduğunuz belediyelerin ortak raporlarıdır. Raporlara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu like atmayı ihmal etmeyin. Unutmayın ki size bir şeyler sunabilmemiz sadece sizin kanala abone olmanız ve like atmanıza bağlı. Bugün Üsküdar semti için yayınlanan raporu inceleyeceğiz. Öncelikle Üsküdar'ın yapılarına bir göz atalım. Yapım yılı bin dokuz yüz seksen ve öncesi olan on üç bin sekiz yüz altmış dört, yapım yılı bin dokuz yüz seksen ve iki bin arası olan yirmi bir bin dört yüz seksen dokuz, yapım yılı iki bin ve sonrası olan altı bin üç yüz yetmiş sekiz bina bulunmaktadır. Bu binaların yüzde altmış biri bir ve dört kat aralığında, yüzde otuz sekizi beş ve sekiz kat aralığında, yüzde biri ise dokuz ila on dokuz kat aralığında bulunmaktadır. Görselde binaların sayıları da mevcuttur, bakabilirsiniz. Binaların yapım türlerine bakacak olursak yüzde bir kadarı ahşap, yüzde sıfır nokta altı kadarı tünel kalıp, yüzde sıfır nokta bir kadarı prefabrik, yüzde sıfır nokta üç kadarı çelik konstrüksiyon, yüzde on bir kadarı yığma, yüzde seksen yedi gibi bir çok büyük bir oranda da betonarme yapı bulunmakta. Üsküdar'ın altyapı ile ilgili verilerini de sizlerle kısaca paylaşmak isterim. İGDAŞ boru hattı beş yüz altmış dört bin metre, İSKİ içme suyu boru hattı dört yüz seksen dört bin dört yüz elli dört metre, İSKİ atık su boru hattı dört yüz elli dört bin dokuz yüz yirmi sekiz metreden oluşmaktadır.
Üsküdar ilçesinin nüfus yoğunluğu haritasını sizlerle görsel olarak paylaşıyorum. Videoyu durdurup tüm mahallelerin nüfus yoğunluğunu tek tek inceleyebilirsiniz. Ayrıca şu an paylaşmış olduğum görselde de Üsküdar haritasının zemin durumu bulunuyor. Kırmızı alanlar en tehlikeli, koyu mavi alanlar ise en sağlam zemine sahip olacak şekilde listelenmiştir. Bunu da videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. Şimdi sıra geldi hangi semtte ne kadar yıkım ve hasarlı bina olacağına. Sunacağım bu rapor çok detaylı olduğundan ben size sadece yıkılacak ve ağır hasarlı bina adetlerini aktaracağım. Geri kalan bilgiler görselde mevcuttur. Dilerseniz görselden inceleyebilirsiniz. Acıbadem iki bina, Ahmediye üç bina, Altunizade iki bina, Aziz Mahmut Hüdayi Mahallesi yedi bina, Bahçeli Evler altı bina, Barbaros iki bina, Beylerbeyi dört bina, Bulgurlu tek bina, Burhaniye dört bina, Cumhuriyet üç bina, Çengelköy yedi bina, Ferah Mahallesi altı bina, Güzeltepe üç bina, İcadiye altı bina, Kandilli bir bina, Kısıklı dört bina, Kirazlıtepe altı bina, Kuleli bir bina, Kuzguncuk dört bina, Küçük Çamlıca beş bina, Küçüksu üç bina, Küplüce beş bina, Mehmet Akif Ersoy beş bina, Mimar Sinan on iki bina, Murat Reis dört bina, Salacak dört bina, Selami Ali üç bina, Selimiye altı bina, Sultantepe yedi bina, Ünalan sekiz bina, Valide Atik beş bina, Yavuz Türk beş bina, Zeynep Kamil iki bina. Bunlar yıkılması veya çok ağır hasarlı olması beklenen binalardır. Ekrana gelen görselde ağır hasarlı binaların harita üzerindeki dağılımını da inceleyebilirsiniz. Yine kritik bir rapor ile devam ediyoruz. Olası bir depremde tahmini yaşanacak can kayıplarını sizlere yine mahalle mahalle paylaşacağım. Tekrar belirtmeliyim ki raporun tümü çok uzun olduğundan sadece can kaybı verilerini size aktaracağım. Detaylı liste görselde mevcut. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Acıbadem iki kişi, Ahmediye üç kişi, Altunizade bir kişi, Aziz Mahmut Hüdayi Mahallesi dört kişi, Bahçeli Evler iki kişi, Barbaros iki kişi, Beylerbeyi sıfır, Bulgurlu bir kişi, Burhaniye bir kişi, Cumhuriyet Mahallesi iki kişi, Çengelköy iki kişi, Ferah Mahallesi beş kişi, Güzeltepe bir kişi, İcadiye iki kişi, Kandilli sıfır, Kısıklı iki kişi, Kirazlıtepe üç kişi, Kuleli sıfır, Kuzguncuk bir kişi, Küçük Çamlıca sıfır, Küçüksu bir kişi, Küplüce iki kişi, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi üç kişi, Mimar Sinan Mahallesi on bir kişi, Murat Reis altı kişi, Salacak üç kişi, Selami Ali dört kişi, Selimiye üç kişi, Sultantepe altı kişi, Ünalan yedi kişi, Valide Atik yedi kişi, Yavuz Türk iki kişi ve son olarak Zeynep Kamil Mahallesi üç kişi şeklinde bir can kaybı öngörülmektedir. Ekrana gelen görselde can kaybı haritasını görüntüleyebilirsiniz. Şimdi sizlere birkaç raporu arka arkaya paylaşacağım. Görmek istediğiniz raporu videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. İlk olarak Üsküdar'da zarar görebilecek altyapı, boru ve elektrik hatları. İkinci raporumuz deprem sonrası hangi semtlerde kaç sokak trafiğe kapanacağını gösteriyor. Üçüncü raporumuz yıkılan veya ağır hasar alan evlerde yaşayan kişilerin dışarıda kalması sonucu ortaya çıkacak barınma ihtiyacı listesi ve bunu haritalı olarak da görmektesiniz. Raporumuz hakkında bir bilgilendirme yapmak isterim. Bu raporda gösterilen senaryoların tamamı yedi buçuk şiddetinde ve gece yaşanmış bir depremi simüle etmektedir. Verilerin tamamı tahmini olup hiçbir bilgi tahmin edeceğiniz üzere kesin kabul edilememektedir. Umuyoruz ki yaşanacak olan Marmara depremi sonrasında tahmin edilenden daha az can ve mal kaybı olsun. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Serimizin devamı için like atabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın, çokça kalın.